Videoya başlamadan küçük bir açıklama yapıyorum. Eğer oruç tutuyorsanız veya canınızın çekeceğini düşünüyorsanız biraz açsanız lütfen izlemeyin. Çünkü ben böyle videoları izlerken gerçekten deliriyorum. O yüzden özellikle oruç tutuyorsanız izlemeyin. Şimdiden uyarımı yapıyorum ki zaten oruç tutuyorsanız açtığınızı düşünmüyorum bu videoyu ama haberiniz olsun yani. Bu şekilde başlayabiliriz.
Çay yapıyor, içiyor.
Umuyorum ki son araya girişim ama şunu bir açıklamak istedim. Bunu on gün boyunca aç karnına içiyorsunuz ve karın bölgesindeki yağlara ve metabolizmaya, hani sindirim sistemine iyi geldiğini söyleniyor. Ben de Fit Diyet sayfasından bulmuştum. Haberiniz olsun, deneyebilirsiniz yani. Sporda yapıyorsanız iyi oluyor ve eğer sabah midem bulanır diyorsanız akşam yatmadan bir buçuk saat önce de içebilirsiniz. Böyle. Herkese tekrar merhaba. Evet, çok düzene oturttum, olacak bu cumartesi akşamında inşallah bu video. Neyse, şimdi size birkaç ne yediğimi gösterdim. Aslında yemekten çok bu saate kadar, şu an saat on bir bu arada, normalde kahvaltı ediyorum genelde. Ya şu an ya bundan bir yarım saat önce ne zaman acıkırsam. Ee, ama yoğurt kürü yapıyorum. Onu da Fit Diyet hesabı diye bir Instagram hesabından bulmuşum. Tarifini koydum zaten. Aç karnına onu içiyorum. Ve su içtim. Şimdi de pikniğe gideceğim. Dışarı çıkma iznimiz var diye. Böyle kullanmak istedik. Tabii ki güvenli ve mesafeli bir piknik olacak umarım. Öyle olacak. Neyse e, ve arkadaşım cips getireceğim dedi. Ben de dedim ki getirme, ben yaparım. Ama bilmiyorum. Yani deneyeceğim. Tarifini isterseniz yazarsanız e, cevap olarak koyabilirim size. Ama bilmiyorum. Umarım olur. Zaten kolay, mısır unu, yağ, baharat gibi geldi. Sonra fırına beş dakika. Bu şekilde onu yapacağım ve aynı zamanda yulaf kasesi hazırladım bir tane büyük ikimize. O da meyve falan getirecek. İşte TikTok estetik piknik vibes gibi olacak herhalde, bilmiyorum. Ama bu şekilde zaten evin yakınlarında, çok yakınlarında bir yere gidiyoruz. Şimdi size hızlı çekim mi olur, konuşur muyum bilmiyorum ama artık yapmaya başlayalım. Çünkü hemen çıkmak istiyorum evden. Çünkü gerçekten çok uzun zamandır evdeyim. <laughs> Tamam, garipleştik. Um, bu ışık güzel. Buranın ışığı güzel. Evet. Görüşürüz. Başlayalım.
Şu an siz sıvı yağın üstüne koydum. Çok güzel bir açı bulduğuma inanıyorum. Ee, ve şu an direkt şu an sosu hazırladığımı öğrendim. Ben sanıyordum ki direkt hani cipsin kendisini hazırlıyoruz. Ama hani en son lavaşa şey yapıyormuşuz. Bunu sürüyormuşuz. Vallahi bilmiyorum. Soğan muğan doğruyorum şu an. Nefret ediyorum soğan doğramaktan. Ve şu an e, normalde burayı kullanmadığımız için hiçbir şey yok burada. Hani malzeme olarak her şeyi yukarıdan indirdim. Ve o yüzden hani kesme tahtası falan da yok. E, elimle böyle doğruyoruz ve iri doğranmış yazıyordu tarifte. Ben iri doğramaya çalışıyorum ama bilmiyorum. Gerçekten biraz stresli bir iş. Umarım olur. Artık dışarı çıkmak istiyorum. Umarım vakit kaybettiğime değer dışarıki vaktimden yediğime. Şimdilik bu kadar. Sizi lavaşı sürerken güncelleyeceğim. <laughs> Saçım çok kötü. Umarım bu klibi koyarım. Saçım kötü olabilir ama koyacağım. Evet. Bunu koyacağım. Çünkü saçımın üstü yani ne olacak? Aman. Neyse sizi güncelleyeceğim. Yine bir dakika konuşmuşum. Ben gösteremedim. Çünkü bu arada olmadı bence. Yani kıtır kıtır olmadı pek. Zaman yoktu diye salçayı emmemiş. Hani bilmiyorum. Neyse sıkıntı yok. Yeter bu kadar. Güzel bu arada. İçinde ee, neyse ya bunu anlatmayayım. Derken araya girerim.
Öyle diyorsan öyledir.
Burada çok kısa araya girmek istedim editlerken. Ee, yulafı şöyle yaptım arkadaşlar. Gece altı yemek kaşığı normal yulaf. Normalde yulaf orası saçım başım çok kötü. Yulafı normalde pişirirken ince çekilmiş kullanıyorum ama akşamdan yapıyorsam normal yulaf kullanıyorum. Yulaf, su, Hindistan cevizi sütü, keten tohumu tozu, tarçın, işte dövdüğüm böyle çektiğim şeyler. Ee, işte fındıktır, bademdir. Sonra chia var biraz. Em, başka ne koymuştuk? Başka bir şey koymadım. Sonra sabah gördüğünüz gibi biraz kuru meyve, kuru kayısı koydum. Bu arada hepsini neredeyse ben yedim. Hepsini değil ama yani çoğunu ben yedim. Çünkü Çağla kuru kayısı da sevmiyormuş. Hani yulafı da çok yemedi. O yüzden biraz ben yemiş oldum. Neyse sıkıntı yok. Bu arada çıplak gözüküyorum değilim. Bu kadardı. Böyle. Tadı çok güzel oldu. Deneyin, kolay. Doyurucu. Çok güzel değil mi? Elma yedin çünkü Çağla. Cidden elma yedin.
<laughs> Altındaki ısır.
Ya video biraz Çağla e, bir günde ne yiyor gibi olmuş. Onu fark ettim editlerken hep Çağla'yı koymuşum ama aynı şeyleri yedik. Ben de biraz vlog gibi aralarda çekmişim ama izlerken o kadar cringe oldum ki o görüntüleri asla paylaşamazdım. O yüzden uyudum eve gelince. Böyle uyuyunca da insanın açlığı gidiyor. Yani normalde kesin yemek yer ya, bilmiyorum, böyle çok şey gibi oldu. Böyle TikTok'ta bir günde ne yediğimi gösteren kızlar var ya, günde üç yüz kalori falan yiyorlar. Asla öyle değilim. Cidden değilim. Hani spor da yapmadım. Akşam daha geç yaparım muhtemelen, akşam yemeğinden sonra. Ama anlamadım yani, uyuduğum için iştahım da kesildi. Şu an akşam yemeği yiyebilirim ama şu an yemeyeceğim. Çok erken, acıkırım diye. O yüzden bir şeyler atıştıracağım ve size ne olduğunu göstereceğim. O yüzden aşağı iniyoruz. Ve bir şeyler yiyoruz. Çünkü böyle olmaz. Ve bu arada yediğim dondurma çok güzeldi. Ben Cornetto değil, Magnum Cookie yedim. Yani lütfen yiyin ya. Ve bu arada neyse, bunu yine editlerken araya girip söyleyeyim. Çünkü şu an söylemem bayağı saçma olacak. Başta söylenmesi <laughs> gerekiyordu. Neyse, bunu anladıysanız... Hayır tamam, okey. Neyse aşağı inelim. Kendi kendime cringe olup okey deyip konuyu kapatıp şu an izlerken daha kötü cringe olmam gerçekten yani özgüvenim. Toplantıdan üç geçe yiyeceğim. Yaklaşık bir <laughs> yirmi tane falan lokma yedim ama balsız. Balsız olduğu için sağlıklı. Şaka yapıyorum, ballı da yiyeceğim ama böyle yani. Gördüğünüz gibi çok da fazla den- dengeli, dengeli. Dikkatli çok değil yani diyetim. Yani diyetten kastım da bu arada yeme düzeni olarak. Hani yok, yoksa böyle özellikle az beslenmiyorum gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Yani sırf yulaf yemiyorum arkadaşlar. Kamerada nasıl kötü bir açıda duruyor? Nasıl kötü? Çok kötü.
Evet, e, o gösterdiğim kahveyi bu arada içtim. Yaklaşık bir yirmi dakika falan olmuştur muhtemelen. Video editlemeye başladım. Çünkü şimdiden başlıyorum, yarın akşama kadar. Yarın akşama kadar bitsin istiyorum. Bu şekilde kahve içtim ve bazen tabii ki gece yemek yiyorum ama şu an çok tokum. Dediğim gibi tatlı yediğim için. Ee, ama gece konfleksi of çok güzel oluyor. Gece bir iki gibi konfleks veya tatlı yapmak çok güzel ama yapmayacağım şu an çünkü gerçekten tokum. Ve bu şekilde şimdi sizi muhtemelen yeşil çayda tekrar göreceğim ve saat yirmi üç kırk iki. Haberiniz olsun. <laughs> Ne kadar iticiydi, haberiniz olsun. yirmi üç kırk iki işte, neyse. Evet, tekrardan merhaba. Yani şu an saat iki küsür ve yeşil çay falan içmedim çünkü midem inanılmaz bulan-, bulanmaya başladı birden. Çünkü muhtemelen bayağıdır TikTok'a bakıyordum ve bilgisayar başındaydım. Bu videoyu editledim biraz. Ve şey, kapatmadan şunu söylemek istiyorum. Herkesin vücudu farklı ve herkesin yediği şeyler de farklı gün içinde ve vücutlarını etkileme şekilleri de öyle. O yüzden lütfen başkasının bir günden eline bakarak az veya çok yiyorum diyerek kendinizi yargılamayın. Çünkü ben bunu da mesela TikTok'ta hani görüyorum sürekli, işte bir güne ne yiyorum falan. Ve bu yediğimin dörtte birini yiyen insanlar da var. Daha fazlasını da yiyen var. Gördüğünüz gibi ben biraz dengeli beslenmeye çalışıyorum. Ama yani çok fazla, ya insan gerçekten bilmiyorum, keşke daha az lokma yeseydim. Şu an midem ölüyor ve kaç saat geçti. Neyse şimdi uyuyacağım. Panjurları da kapadım. Artık yarın bilmiyorum kaçta kalkarım. Bu şekilde izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda haftaya cumartesi muhtemelen görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Gözlüğüm de pis bu arada. O yüzden böyle garip gözüküyor. Neyse hepinizi öpüyorum. Bay bay. Videoyu gece bitirdiğim için eklemeyi unutmuşum ama isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Klasik şeyler artık ezberlediniz. Bu şekilde haftaya cumartesi görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.